Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hayatımda önemsediğim en saçma şeyleri göstereceğim. Birincisi, tabii ki en önemlisi iPhone. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok rahatsız edici mosquito türü bir tanesi. Evet arkadaşlar, birincisi iPhone'du. İkincisi arkadaşlar iPad. İkincisi de iPad. Üçüncüsü de arkadaşlar Magic Keyboard'u bunun. Tablette de görmüşsünüzdür Magic Keyboard'u. Dördüncü Apple Pencil Pro. Maalesef ki kayboldu ama suyla göstereyim. Posca. Ondan sonra başka önemli bir şey olan kulaklık ve Labubu. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.